Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere yine şekli muhteşem olan pizza poğaça tarifi hazırladım. Hem çok pratik hem de çok lezzetli bir tarif. Hadi buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle hamur için gerekli malzemelerim: 1 su bardağı süt, ılık süt, 1 su bardağı ılık su. Mutlaka süt ve su ılık olmalı. 1 yemek kaşığı toz şeker ve 1 paket kuru maya ekledim. Ben Insta kuru maya kullanıyorum. Mayayı şöyle biraz karıştırdıktan sonra diğer malzemelerini ilave ediyorum. 2 yumurtanın beyazı ve bir tanesi içine, sarının bir tanesi de üzeri için ayırdım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle yumurta dağılıncaya kadar karıştırıyorum bir tahta kaşık yardımıyla. Daha sonra unu üzerine ilave ediyorum. Öncesinde yarısını ekliyorum. Bir anda hepsini boşaltmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve hamuru kaşıkla toparlamaya devam ediyorum. Bu aşamada kesinlikle elimizi değirmeye gerek yok hamura. Kaşıkla biraz toparlayın. Ağırlaşınca elinizle yoğurmaya devam edin. Hamurun diğer yarısını da ekledim. Şöyle tekrar kontrol ediyorum. Mutlaka bu şekilde kontrollü bir şekilde hamuru yoğurun. Eğer çok sert bir hamur olursa poğaçanız, pizza poğaçanız böyle yumuşacık olmaz. Kaşığı içerisinden çıkarıyorum ve artık elimle yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda ne kadar un kullandığımı ve malzeme listesini açıklama bölümüne eklerim. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bu aşamada bu şekilde olduğu vakit hamurunuz hemen un takviyesi yapmayın. İyice bir yoğurun. Eğer un gerekiyorsa çok az bu şekilde serpiştirerek hamuru toparlamaya devam edin. Çok fazla un eklerseniz dediğim gibi taş gibi olacaktır hamurunuz. Yumruklayarak hamuru toparladım ve tezgaha alıyorum. Tezgahta daha iyi kıvam alıncaya kadar hamuru yoğuralım. Ne kadar güzel yoğurursanız hamur işlerinde hamuru o kadar güzel sonuçlar elde edersiniz. Avucumun ortasıyla hamuru bu şekilde bastırarak yoğuruyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan ama yumuşacık bir hamur elde ediyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi şöyle göstereyim sizlere. Bakın yumuşacık oldu. Tekrar kaba alıyorum. Altını üstünü unluyorum yapışmaması için. Üzerine streçleyerek yaklaşık 35-40 dakika mayalandırmaya bırakıyorum. Eğer vaktiniz yoksa fırına 50 derecede ısıtın ve içerisine koyun. 30 dakikada, 25-30 dakikada mayalanacaktır. Salçalı sosumuz için 1 yemek kaşığı dolusu salça, çeyrek çay bardağı zeytinyağı ekledim. Sıvı yağı da kullanabilirsiniz. Bir tane soğanı incecik kıydım. Rendelemeye yakın çok ince kıydım. Bir çay kaşığı da kekik ilave ediyorum ve sosumu iyice karıştırıyorum. Bu sosumuz pizza poğaçamızı çok güzel bir lezzet katıyor. Mutlaka bu sosu deneyin arkadaşlar. Evet, hamurum mayalandı. Şöyle iki katına kadar çıktı. Sizlere göstereyim. Şöyle hamurun havasını alıyorum. Çok fazla ezmeden hamuru bu şekilde toparlıyorum. Hamur mayalandıktan sonra çok fazla oynamayın arkadaşlar. Hamurun mayasını çok fazla söndürmeyin. Bakın bu şekilde katlamanız yeterlidir. Daha sonra iki eşit bezeyi ayırıyorum. İki bezeden yapacağız. Büyükçe bezeler. Şöyle ayırdım. Şöyle bezeleri toparlıyorum. Her birini ayrı ayrı açıyoruz bezelerin. Diğer bezenin üzerini örttüm arkadaşlar. Kurumaması için, kabuk tutmaması için mutlaka örtün, açıkta bırakmayın. Bir tane bezeyi bu şekilde oklavayla, ince bir oklavayla açıyorum. Açabildiğiniz kadar açın. Dilerseniz merdane ile de yapabilirsiniz bu işlemi arkadaşlar. Eğer oklavayla yapamıyorum ben diyorsanız merdane ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim bakın. Küçük bir merdane aldım. Bu şekilde bastırarak merdane ile açıyorum. Kare şeklini vereceğiz. Kenarlarını düzelterek kare olmasını sağlıyoruz. Bakın bu şekilde.
Daha sonra bir tepsiye yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Diğer hamuru açıncaya kadar orada bekletiyorum. Mutlaka üzerini örtün. Aksi takdirde kabuk tutacaktır ve güzel olmayacaktır. İkinci bezeyi de açmaya başlıyorum. Aynı şekilde aynı büyüklükte olmasına özen gösterin. Videomu buraya kadar gelen değerli takipçilerime küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum yine. Eğer sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitleye ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Salçalı sosumu hamurun her yerine gelecek şekilde bu şekilde yayalım. Bir yemek kaşığı yeterli geliyor arkadaşlar salçamız. Sıvı yağıyla da açtığımız için şöyle sert olmuyor. Bu şekilde her yerine gelecek şekilde salçasını sürdüm. Daha sonra üzerine kaşar peyniri rendeledim. Bir miktar kaşar peyniri ekliyorum üzerine şöyle. Dilerseniz bu aşamada farklı peynir de kullanabilirsiniz. Lor kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tulum peyniri kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Biraz da maydanoz serpiştiriyorum. Şöyle. Bunlar sizin göz kararınız arkadaşlar. Bir miktar veremiyorum. Bir tutam kadar maydanoz serpiştirdim ve ilk açtığım hamuru üzerine koyuyorum. Bakın birazcık küçük geldi. Hiç problem değil. Çünkü hamurumuz esnek bir hamur. Bu şekilde asıltarak kenarlarını birleştirelim. Pizza poğaçamız gerçekten muhteşem oluyor. Artık çocuklarınız normal poğaça yemekten, görmekten bıktıysa bu tarif gerçekten tam size göre. Çünkü farklı lezzetler arıyor mutlaka çocuklar arkadaşlar.
Ben her gün video çektiğim için, farklı farklı tarifler çektiğim için çocuklar ay bugünkü de çok güzel olmuş, anne bu da çok harika olmuş. Yani bu şekilde seviniyorlar, göze hitap ediyor. Sizler de mutlaka çocuklarınıza hep aynı şeyleri yapmayın arkadaşlar. Farklı farklı tarifler veriyoruz. Mutlaka deneyin. Güzel olmayan hiçbir şeyi zaten kanalımda vermiyorum. Sizlere zor gelebilir. İnanın zor değil. Sadece iki beze açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde kestim. O arada konuşmayı daldırdım. Sizler gördünüz zaten. Ortasından da keserek bir parça alarak bu şekilde kenarlarını tutturdum. Daha sonra rulo şeklinde sardım. İç harcımız sizlere bu şekilde biraz ortasından çıkıyor gibi gözükebilir. O kadar da hiç problem değil. O kadar olacak arkadaşlar. Bakın kenarlarını tutturalım, iyice açılmaması için sıkıştıralım. Daha sonra rulo şeklinde saralım. İki elimizi de aynı yöne değil, farklı yönlere çevirerek rulo şeklinde saralım. Bakın çok pratik. Gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle şekline ben bayılıyorum bu poğaçanın. Biraz daha arttı. Onu da küçük bir borcama koydum, pişirdim. Şöyle çok fazla dip dibe yapmayın. Çünkü mayalı olduğu için kabaracaktır. Yumurta sarımızı da hamur kısmına bu şekilde sürelim. Daha sonra 200 derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderelim. Yaklaşık 20 dakikada pişecektir. Lütfen siz kontrollü pişirin. Evet, poğaçalarım, pizza poğaçalarım servise hazır. Çok güzel kızarmış. Gerçekten sıcak sıcak göstermek istiyorum sizlere. Bakar mısınız? Hem şekli hem tadı, inanın yiyenlerin bir daha istediği bir pizza poğaça tarifi. Umarım videomu izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Şöyle sizlere bölerek de ne kadar pufidik pufidik olduğunu göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Şöyle sıcak sıcak dumanı üzerinde sizlere poğaçamı göstermek istiyorum. Altı üstü tam güzel bir şekilde kızardı. Eşit bir şekilde kızardı.
Hiçbir şekilde hamurlaşma yok. Gayet güzel pişti. Yumuşacık. Yanına da bir çay. Oh, mis gibi. Bir güzel tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.